Of dostum, yani nasıl bir giriş yapacağım bu videoya ben de başından beri düşünüyorum. Ve şunu düşünüyorum. Yani büyük ihtimal kafanda aptal aptal sorular var. Açık ve net konuşmam gerekirse muhabbet böyle. Daha önce üniversiteye girmedin büyük ihtimal bu videoyu izliyorsan ve küçük bir kesim de belki sonrasında okumayı planlıyor. Hepinize hitap etmek için elimden geleni yapacağım. Ama dostum, eğer 18 yaşındaysan, 19-20 yaşındaysan ve yeni bir üniversiteye girecek olursan ve fizyoterapi bunlardan biri ise düşündüğün ki bu videoyu izliyorsan öyle olması gerekiyor. Yani sana söyleyeceğim şey şu, biraz fazla konuşacağım ama bunu senin için yapacağım. Dostum, bu geleceğin departmanda minimum 4 sene harcayacaksın ve hayatından 4 sene gidecek ve hayatının baharındaki bir 4 seneyi alıp buraya yatırım yapacaksın. Vaktinin çok büyük bir kısmını burası alacak. Ve bu departman fizyoterapi eğer okuyacaksan burası hakikaten emek ve çaba isteyen bir şey. Belki bakıyorsun puan aralığında, belki tıp istiyorsun ve tıp olmadığı için burayı tercih edeceksin. Belki 2 senelikten 4 seneliğe tamamlayacaksın. Ya da belki zaten bir meslek grubu sahibiydin ve burayı daha da bir katmerlendirmek için buraya geldin, şerbetini koymak için daha fazla öğrenmek istiyorum diye. Şimdi bu noktada şunu öncelikle bilmen gerekiyor. Bu departmana dair araştırma yapmış olabilirsin. Belki girdin ders kataloğuna baktın. Belki üniversiteyi uzaktan araştırdın. Belki bir fizyoterapistle konuştun. Belki bir fizyoterapi öğrencisiyle konuştun. Öncelikle bunların hiçbiri senin burada yaşayacağın süreci gerçekliğiyle tanımlamayacak. Çünkü bu yol senin kişisel yolculuğun olacak. Ve nasıl, ne istiyorum, ne kazanmak istiyorum, ne yapmak istiyorum sonraki yaşamımda, bu soruları esaslı bir şekilde cevaplaman gerekiyor. Çünkü buraya vereceğin emek, yatıracağın zaman, hayatından ayıracağın o vakit senin hayatında epey bir zaman alacak. Ve burası sürümcemeli geçecek. Ceremesini çekeceksin, bazen kızacaksın, bazen çok mutlu olacaksın, bazen söveceksin, bazen yılacaksın ve vazgeçmek isteyeceksin. O yüzden neyin içinde olacağını, hangi yola gireceğini hakikaten idrak ederek sağlıklı bir şekilde açıklıkla görmen çok önemli. İlk olarak şuradan başlayalım. Önünde koyacağım 4-5 sene sonraki lifespan'inde, yaşam sürecinde belki 60 senen var, belki 70 senen, belki çok daha fazla baboş. Hepimizi gömeceksin, bilmiyorum. Neyse o. Ama burada yatıracağın o 4 sene var ya, bundan sonraki süreçlerin tamamını etkileyecek. Burada atacağın, yapacağın şeyler ve yapacağın doğru tercih, evet, hayatının geri kalanını etkileyecek. Ve meslek çok önemli. Bunu para kazanmak için yapacaksın. Vaktinin çoğunu orada geçireceksin. Eğer sen de <laughs> düzenli bir maaş alarak hayatını sürdüreceksen, işçi sınıfına dahil olacaksan bu senin hayatının minimum 8 saatini alacak. Bundan çok fazla tatmin de olabilirsin ki kaymak ve tatlı kesimde olabilirsin. Ya da gerçekten doğru bir tercih yapmamış olursun. Yolunu gerçekten istediğin gibi çizememiş olursun. O zaman bu süreç senin için azap dolu geçebilir ve hayatının geri kalan 60-70 senesini etkileyebilir. Ya da bu 4-5 seneyi burada çöpe atmış olabilirsin. Bunu neden söylüyorum? Çünkü burada ortaya koyacağın 4-5 senelik emek neyse o, Oraya hakikaten esaslı bir vakit ayırman gerekecek. Gerçekten arzulu ve istekli olman gerekecek. Bazen arzu ve isteğin de yıkılabilir bu arada burada okurken. Tek bu departman için konuşmuyorum. Diğer üniversitelerin departmanlarını da seçecek olsan, başka bir üniversiteye de gidecek olsan bu yaşayabileceğin bir şey. Zaman zaman yılacaksın, zaman zaman söveceksin. Şu an biliyorum hani yeni bir sürece giriyorsun. Yeni heyecan dolu bir süreç ve ben gelip sana bunlardan bahsediyorum. Ama bilesin diye bahsediyorum. Şu an belki yırttım diye düşünüyorsun. Aynısını ilköğretimde de yaşamıştın. Sonrasında liseye geçtin. Şimdi üniversiteye geçeceksin. Sonrasında da meslek hayatın parlayacak. O süreç başlayacak. Ve tahmin ediyorum Türkiye'de okuduğun için sistemsel olarak aslında çok fazla azap ve acı çektin. Yani sıkıştın. Orada kaldın. Ne yapacağını, ne edeceğini bilemedin. Tercihlere mahkum edildin. Bu tercihlerin içerisinde şimdi belki en makul olanı yapmaya çalışıyorsun. Belki istemediğin bir şey de yapıyor olabilirsin. Ama bu değişip dönüşebilir. Burada sıyırabilirsin. Doğru mesleği seçersen, doğru üniversiteyi seçersen ve o yolculuk içerisinde de kafanda doğru milestone'ları koyarsan, yani ben şuralara gelmek istiyorum, şunları yapmak istiyorum. Bunları öncesinde bilirsen belki bu süreç senin için çok daha rahat geçecek ve bugüne kadar bu eğitim sisteminin içerisinde sıkıştığın yer var ya, artık onu atabilirsin. Güzel yerinden bahsedeyim. Eğer bu meslek yoluna gireceksen şunu fark edeceksin. İçsel olarak o kadar doygun bir yere getirecek ki seni bu. Birine bu şekilde dokunabiliyor olmak <laughs> içini böyle pürüpak, tertemiz yapabilir. Şükredebileceğin şeylerden bir tanesi biraz boktan bir şükür noktası ama mukayese içerisine girdiğinde hastanede her Allah'ın günü olmak ve bu insanları burada desteğe ihtiyacı olan insanları görüyor olmak, kendi içinde, kendi hayatında ne kadar çok şükredebileceğin noktayı görebiliyor olmana vesile ediyor. Ya en basitinden fiziksel olarak şu parmaklarını hareket ettirebiliyor olmak, yürüyor olmak, işeyebiliyor olmak, birine muhtaç olmadan yemek yiyebiliyor olmak, konuşabiliyor olmak, yutabiliyor olmak, <laughs> duyabiliyor olmak. Bunların hepsini her Allah'ın günü fark ediyorsun. Eğer biraz da gönlün açıksa ve kapalı bir şekilde böyle <laughs> falan şekilde atlatmazsan bu süreci zaten ister istemez algın açılıyor. Ve görüyorsun yani şükredeceğin o kadar çok şey var ki bunu her gün <laughs> deneyimlemek istiyorsan ve hizmet edebilmek istiyorsan insanlara, en başında bu hizmet etmeyi seviyorsan, birilerine dokunmayı, çok güzel bir departman. Yani kısaca şundan da bahsedeyim. Eğer Hacettepe'ye geleceksen hani bunun farkı artısı ne olacak onu bir söyleyeyim sana. Öncelikle burası dediğim gibi hani ilk kurulmuş hani departman, burası ilk olmuş fakülte. Bu çok güzel ve bunu görebiliyorsun burada. Yani o kadar çok burada profesör var ki normal bir üniversitede bu kadar eğitim kadrosu yok. Eğitim kadrosundan çok daha fazla sayıda burada profesör var. Yani alanında fazlasıyla uzmanlaşmış ve senelerdir bu alanda çalışan, pek çok yayın yapmış, pek çok hasta görmüş aslında masterlar var. Ve bu bildiğin aslında el aktarma işi gibi. Yani usta çırağına bilgileri öğretiyor, dışarıdaki bilgileri kullanıyorsun, kümülatif bilgileri kendini besliyorsun. Ama burada birebir hocalarla etkileşimde olmak çok güzel. Hacettepe bu konuda gerçekten İyi bir üniversite. Ben diğer üniversitelerde bu kadar hani eğitim kadrosuyla iç içe olan öğrencileri görmemiştim. Ya burada hocaların numaraları sende olacak. İstediğin zaman arayabileceksin. İstediğin zaman hocasının odasına gidip kapısını tıklatabileceksin. Tabii ki yoğun olabilirler. Tabii ki müsait olmayabilir. Ama böyle bir imkanın var. Ben daha önceki üniversitelerde bunu görmedim. Böyle bir şey, hani bu kadar öğrenciyle eğitim kadrosunun iç içe olduğu bir yer yok. Burası koca bir aile aslında. Fizyoterapiyi öyle puanı düşük, şöyle böyle falan öyle bir yere koyabileceğin bir departman değil burası. Gelip görmediğin için, içeriğini de bilmediğin için burası hakikaten ulvi görevi olan çok saygıdeğer bir departman. İnsanlara en güzel hizmeti olan departman. İnsanlarla, hastalarla bu kadar fazla vakit geçiren bir departman yok. Bunu tercih edeceğin noktada bunu gözünden kaçırma. Sağlık okuyor olacaksın. Burası normal diğer birimler gibi olmayacak. Mühendislik okuyor gibi olmayacaksın. Bir sanat bölümü okuyor gibi olmayacaksın. Bir müzik okuyor gibi falan olmayacaksın. Yani burada hastanede olacaksın. Bunu bilmen lazım. Burada bir kampüs yaşantısı yok. İnanılmaz partilemeyeceksin büyük ihtimal. Yani en azından bunun için çok açıklıkta bir alanın olmayacak. Bunlara hazırlıklı ol. Buraya geleceksen meslek için gel, insanlara hizmet etmek için gel ve gerçekten güzel bir hayat yolu tercih etmek için buraya gel. Her şeyi kısaca toparlayacak olursak bir sürece gireceksin, bir yola gireceksin. Öncelikle her şey hakkında hayırlısı olsun, ferah olsun ve güzel olsun. Yoluna güven. Hani yapacağın tercih eyvallah. Bundan sonraki bütün hayatının geri kalanını etkileyebilir ya da bazı şeylerin temelini etebilir. Hacettepe'yi tercih edeceksen şanslısın. Buraya gel. Çok güzel bir departman burası. Güzel bir üniversite. Sağlık konusunda öncü bir yer burası. Önemli olan burada meslek seçmek. Hakikaten mesleğe güzel karar ver. Üniversite falan bunlar önemli. Ama bir yerde tüm sürece baktığında burası sadece 4-5 senelik bir süreç değil. Senin 60-70 seneni etkileyecek bir süreç. Senin kişisel olarak ne yaptığın önem arz edecek burada. Hakkında hayırlısını diliyorum. Biraz dağınık oldu. Elimden geldiğince aktarmaya çalıştım. Soruların varsa lütfen aşağı sor. Ben de onları cevaplayabildiğim kadar kendi perspektifimden cevaplamaya çalışayım. Görüşmek üzere.